Küçük Örümceğin Hediyeleri. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak diyarlarda, yeşil ormanlarda, mavi denizlerde nice sırlar saklı iken, işte o zaman Asel'in merak dolu gözlerinden, Âlim'in gülüşlerinden bir masal doğuvermiş. Ve orada küçük bir ormanın kıyısında minicik bir örümcek yaşarmış. Bu örümcek öyle çalışkanmış ki nereye gitse ağ örmeden duramazmış. Dalda, yaprakta, taşın üstünde, hatta annesinin penceresinde bile ağlarını görürmüş herkes. Annesi de sık sık, "Yavrucuğum, bu kadar çok ağ örme. Her şeyin bir zamanı var. Ağlarını da yerinde kullanırsan herkes faydasını görür ama her yere örersen karışıklık çıkar," dermiş. Ama küçük örümcek kendine engel olamaz, ipliklerini bir o yana bir bu yana örer dururmuş. Bazen kendi ayaklarına dolaşır, bazen kuşların kanadına takılır, bazen de rüzgar ipliklerini koparıp savururmuş. Ama örümcek hiç vazgeçmezmiş. Çünkü ağ örmek onun en çok sevdiği şeymiş. Bir gün soğuk rüzgarların estiği bir akşamüstü küçük örümcek titreyen bir çekirge görmüş. Çekirgenin dişleri birbirine vuruyor, incecik kanatları soğuktan kıpırdayamıyormuş. Üzgün ve çaresiz bir şekilde titreyerek oturuyormuş. Küçük örümcek hemen yanına gitmiş ve "Merhaba, neyin var arkadaşım?" diye sormuş. Çekirge kısık bir sesle, "Bu rüzgara kanatlarım dayanmıyor. Soğuktan şarkı söylemeye bile halim kalmadı," demiş. Küçük örümcek biraz düşünmüş. Sonra gözleri parlamış. "Benim ipliklerim var. Sana bir şey örebilirim," demiş sevinçle. Hemen ağını çıkarmış, ipliklerini özenle örmüş ve minicik bir kazak yapmış. Çekirge kazağı giyince üşümekten kurtulmuş. Mutlulukla zıplayarak, "Teşekkür ederim küçük örümcek, senin ağların meğer ne kadar faydalıymış," demiş. O günden sonra küçük örümcek karar vermiş. Artık boşuna ağ örmeyecek, arkadaşları için sıcacık hediyeler yapacakmış.
Kuşlara yumuşacık yorganlar örmüş. Geceleri yuvalarında üşümesinler diye karıncalara rahat yataklar yapmış. Uzun yolculuklardan döndüklerinde dinlensinler diye. Uğur böceklerine minik pelerinler dikmiş. Yağmur yağınca kanatları ıslanmasın diye. Hatta minik arılara mendiller, kaplumbağalara şapkalar bile örmüş. Onu en oyalayan da ağaç fidelerinin gövdelerini sarıp sarmalayacak bir örtü örmekmiş. Bu ağaç fidelerini soğuktan birazcık koruyacağı için harika bir fikirmiş tüm hayvanlara göre. Ağaçlar onların evi, dünyanın da nefesiymiş çünkü. Ormandaki tüm hayvanlar küçük örümceğin hediyeleriyle çok mutlu olmuşlar. Artık herkes ona hayranlıkla bakıyormuş. Annesi de gururla gülümsüyormuş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı yazana, biri masalı dinleyene, üçüncü elma ise Asel ile Âlim'in düş torbasına düşmüş. Onların hayalleriyle büyüyen bu masal sevgiyle bütün çocukların kalbine yol bulmuş. Sevgili çocuklar, masalımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi?